Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri. Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bizler şu anda sizlere Edirne Uzunköprü'den sesleniyoruz. Gıda alanındayız. Bu alanla alakalı detaylı bilgiler, güzel lezzetler ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Savaş Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım. Ve burada hangi güzel lezzetleri bizlere tattıracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Savaş Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burası ile alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Evet, ben Savaş Doğrul. İşletmemiz 2010 yılında faaliyete başladı. Halen faaliyetteyiz. Yani işletmemizde köfte, işte sucuk, kuzu şiş, pirzola, biftek, bonfile, yani ızgara alanında bu tür ürünlerimiz vardır.
Çok güzel. Aslında tam anlamıyla bizler burada ızgara salonu gibi hizmet veriyoruz.
Aynen.
Yani bütün ürünlerimiz kırmızı ete dair bütün ürünler var. Peki burada tavuklarımız var mıdır?
Muhakkak. Tavuk ürünleri pek tercih etmiyoruz. Böyle bakteri ürettiği için daha çok kırmızı et ağırlıklı.
Hizmet veriyoruz.
Müşterilerimize hizmet sunmaktayız. Aynı zamanda burası içkili bir lokanta. Yani çoğu yerde mesela böyle içkili lokanta bulamazsınız. Hem içki hem ızgara köfte falan. Yani bir nevi ocak tarzı gibi de diyebiliriz yani aslında.
Şimdi burada ürünün lezzeti ve kalitesi de çok önemli. Peki sizler bu noktada ürünün lezzetiyle kalitesini nasıl dengeliyorsunuz?
Şöyle diyeyim. Öncelikle buranın yerli hayvanlarını kullanıyoruz. Bir de özellikle dana eti olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü birinci sınıf köfte yapmak istiyorsan muhakkak dana eti kullanmak zorundasın. Onun da özellikle kaburga kısmı, döş kısmı dediğimiz yani dana döşü köfte için idealdir. Yani biz bu şekilde yapıyoruz. Tabii her yerin farklı bir lezzeti, farklı bir şeyi vardır ama asıl uzun köprümüzün böyledir yani. Çoğu köftecimiz hep aynı kullanır, yani dana döşünü kullanır. Ha, tabii içine ekstradan dana kol, işte dana boyun da atabilir ama döş ağırlıklıdır yani köftenin ana sırrı bizim için.
Çok güzel. Şimdi aslında köftemizin sırrı tamamen dana döşünden yapılıyor olması dedik.
Evet. Aynen öyle.
Ve aynı zamanda bölgenin hayvanlarını kullanıyoruz bize.
Aynen, genelde bizim Trakya hayvanı dışarıdan öyle ithal bir değil yani. Buranın kendi yerli besisi. Yani lezzeti oradan geliyor diyebiliriz.
Çok güzel. Şimdi burada bence hijyen de çok önemli diye düşünüyorum.
Evet. Muhakkak.
Çünkü restoran alanında hizmet veriyoruz.
Evet.
İnsanların sağlığına da temas ediyoruz.
Evet.
Peki bu noktada sizler hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bu konuda şöyle, zaten annem kendi burada çalışmakta, bir kadın eli diyor öncelikle. Yani Bizim görmediğimizi o bizden önce görüp hemen müdahale ediyor zaten.
Çok güzel. Aslında bizler burada aile işletmesi olarak hizmet veriyoruz ve bizim gözümüzden kaçan mutlaka annenin gözüne çarpmış oluyor ve tekrardan üzerinden geçmiş oluyor.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Muhakkak aynen. Çok doğru, çok doğru efendim aynen.
Şimdi peki bizler burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Kaç kişi? Yaklaşık 35 kişi ağırlayabiliyoruz. Aynen, aynı anda.
Peki bu güzel lezzetleri bizler sadece burada insanlara mı tattırıyoruz yoksa evlere paket servisimiz?
Paket servisimiz de var aynen, aynen.
Paket servisimiz de varsa
Paket servisimiz de var. Alo paket. Yani götürüyoruz aynen.
sadece bu bölgeye götürüyoruz galiba.
Tabii tabii yani.
Yakın yerlere gidiyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi şunu da sormuş olayım ben sizlere. Peki organizasyonlara ev sahipliği yapıyor musunuz ya da
Daha önce yapmışlığımız var. Mesela yine isim vermeyeyim. Bir firmayla yerinde köfte pişirdik mesela. Onlara atıyorum 100 porsiyon, 200 porsiyon gibi. Böyle bir etkinliğimiz olmuştu daha önce.
yani aslında sizler toplu yemekler de yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii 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 sıkıntı yok.
Bu noktada tabii bir talep gelmeden önce bir rezervasyon yapmak gerekiyor ama tabii.
Aynen. Talep geldiği takdirde yapabiliyoruz tabii. Problem yok. Tabii tabii. Aynen aynen.
Peki rezervasyonu nasıl sağlıyorlar sizlerle?
Daha önceden anlaşıyorsun aynen. Ya baksana iletişime geçiyorlar. İşte Savaş Bey böyle öyle bizim yani bu şekilde bir organizasyonumuz var. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Yani biz de fiyatımızı sunuyoruz. Onlara da tabii cazip gelirse anlaşıyoruz. Ki hani zaten uygun fiyat veriyoruz. Zaten toplu olduğu için biz de sürümden kazanmış oluyoruz.
Çok güzel. Aslında öncesinden bir rezervasyon yaptıkları takdirde bizler burada rahat bir şekilde yemeklerini yapmış oluyoruz.
Aynen. Tabii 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 muhakkak çünkü yapabiliyoruz. Çok zor.
Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve bu güzel lezzetlerin mutlaka ki tadına bakmak isteyeceklerdir.
Evet. Muhakkak. Aynen.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Evet, yerimiz Uzunköprü Muradiye Mahallesi, Anabacı Caddesi, No 58A. Müşterilerimiz bize sosyal medyadan, telefon numaramızdan ulaşabilirler.
Aslında sizlere de ulaşım çok kolay demiş olalım.
Kolay, aynen, aynen.
Şimdi değerli izleyicilerimiz kesinlikle şunu da çok merak ediyordur. 2010 yılında başladık dedik.
Aynen.
Uzun senelerdir sektörün içindeyiz.
Çok doğru.
Başarı da kaçınılmaz olmuş bence. Peki bu noktada sizce başarınızın sırrı nedir?
Muhakkak. Sırrı kalitemizden ödün vermememiz diyebiliriz yani kısaca. Yani çizgimizi bozmadık.
Kalitenizden asla ödün vermiyorsunuz.
O yüzden hala ayaktayız yani.
Peki ilerleyen zamanlarda neler yapmayı planlıyoruz? Hedeflerimiz nelerdir?
Vallahi hedeflerimiz şu an dükkanımızın yanında bir dükkan var. Orayı birleştirip aile salonu gibi düşünüyoruz.
Aslında işletmemizi birazcık daha büyüteceğiz.
Yani en azından daha çok böyle aile ağırlamak için yerimiz ufak olduğu için yani biraz daha büyütmek istiyoruz açıkçası.
Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Savaş Bey?
Vallahi Uzunköprü'ye yolu düştüyse muhakkak bekleriz. Yani bu lezzetlerden tatmalarını bekleriz yani.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim. İnşallah teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bizler size çok güzel bir işletmemizi aktardık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.